Herkese merhaba, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte en iyi fotoğraf düzenleyicisini inceleyeceğiz. Uygulamamızı açalım. Bu fotoğrafı seçelim. Uygulama açıldığında burada bir sürü sekme çıkıyor. En baştan en sona doğru başlayalım. Geliştirde 5 farklı seçeneğimiz var. Yüksek çözünürlük, çözünürlüğü arttırıyor dijital olarak. Manzarada derinlik katıyor. Yiyeceklerde renkleri daha çok uygunlaştırıyor. Portrede açıyor. Gecede ise daha açık bir görüntü oluyor. Geceyi seçelim. Efektlere geldiğimizde burada bir sürü efekt var. Seçip yukarı veya aşağı kaydırarak efektin yoğunluğunu belirliyoruz. Çerçeveye geldiğimizde fotoğrafa birkaç tane çerçeveden herhangi birisini uygulayabiliyoruz. Örneğin bu tarz çerçeveler. Çıkartmalarda da indirip çıkartmayı fotoğrafı uygulayabiliyoruz. Buradan küçültüp veya yönünü çizebiliyoruz. Bu şekilde. Kaplamada ekstra bir çerçeve gibi buluyor. Bu şekilde. Kırpta resmi kırpabiliyoruz. Burada boyutlar var. Özelde istediğimiz boyutta, karede birebir, orijinalde resmin orijinal boyutundan yapabiliyoruz. Ayarlada manuel olarak biz parlaklığı, kontrastı, pozlamayı, sıcaklığı, doygunluğu, gölgeleri, vurgulamayı, canlılığı, renk tonunu ve soldurmayı yapabiliyoruz. Odakta fotoğrafın herhangi bir yerine odak yapıp diğer yerleri bulanıklaştırabiliyoruz. Daire veya görsel şekilde. Vinyette fotoğrafın etrafında beyaz veya siyah çıkartma uyguluyor. Yönlendirmede fotoğrafı sağa sola, ters aşağı veya yukarı çevirebiliyoruz. Sıçratmada fotoğrafın istediğimiz yerini renkli, istediğimiz yerini siyah beyaz yapabiliyoruz. Akıllı renkte uygulamanın belirlediği renkleri kullanarak renk dönüştürmesi uyguluyor. Silgide ise silebiliyoruz. Çizimde buraya istediğimiz renkte veya boyutta. Şimdi metin ekliyoruz. Buradan rengi seçip bu ayarda ise üstte ve alta daha değişik bir metin eklemesi yapabiliyoruz. Lekede yüz fotoğrafları için kullanılıyor genelde. Yüzümüzdeki olan sivilce gibi şeyleri kapatabiliyoruz. Örneğin bu bir sivilce olsun. Biz bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Bulanıklaştırmada ise seçtiğimiz bölgeye bulanıklaştırma uyguluyoruz.
Kırmızı gözde de anlayacağınız üzere kırmızı olan gözü daha çeviriyor. Rengini aç dediğimiz yerde mesela burada motorun içi uyguladığımız zaman burada hafif renk beyaza dönüyor. Dışına uyguladığımızda daha belli. Genelde dişler için falan kullanılıyor. Diş rengi sarıdan beyaza dönüyor örneğin. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.